Yepyeni bir yüzyıl, yaklaşan güzel günler. Kurtuluşun ve kuruluşun partisi Asırlık Çınar C H P getireceği güzel günler için ikinci yüzyıla çağrı beyannamesiyle Türkiye'ye söz veriyor. Anlatıyoruz. C H P anayasa dedikodusu çıkartmaya değil, güçlü parlamenter sistem kurmak ve halkın anayasasını yapmak için söz veriyor. C H P iktidarında en başta Cumhurbaşkanı ve yargı tarafsız olacak. Hatta mahkemeler gerektiğinde Cumhurbaşkanını yargılayacak kadar güçlü ve bağımsız olacak. Üstelik bunu talep etmek suç olmayacak. Kavgadan, tehditten, azarlanmadan bıkmadınız mı? Bıkanlar için C H P toplumsal barışın tesisi için söz veriyor. Kadına yöneltilen şiddet başta olmak üzere şiddetin her türlüsüyle mücadele yürütülecek. Kendisini güçlü sananların dönemi bitti. Artık halkın gücü konuşulacak. Hakkını arayan vatandaş terörist damgası yemeyecek. Gerçek teröristlerle etkin mücadele edilecek. Düşünsene, üreticisin ama uluslararası pazarda rekabet gücün olmadığı için yurt dışına ürün satamıyorsun. Yurt içindeyse vatandaşın senin ürettiklerini alacak gücü yok. İşte tam burada C H P planlı ve ihracat odaklı bir üretim için söz veriyor. Mutsuzluk ve umutsuzluk bu ülkeyi esir alamayacak. Bu ülkede birilerinin hayal kurması gerek, geleceğe bakması gerek. Öğrenciler daima ileri baksın diye üniversitelerin özgür düşünce üretilebilen alanlar olması sağlanacak. Mesela siz beşli çeteyi beslemek için mi vergi veriyorsunuz? İhaleleri kimin alacağı önceden belli olmasın diye kamu ihale kanunu düzenlenecek. Böylece ihaleler kamu yararı gözetilerek yapılacak. Yani şeffaflık sağlanacak. Yeter mi? Yetmez. Ayrıca siyasi ahlak yasasıyla da siyaset kirlilikten arındırılacak. Söylemeye bile yüreği yeten başka parti var mı? Harcamaların denetlenmesi C H P iktidarında ana muhalefet partisinde olacak. C H P kendisine güveniyor. Hodri meydan. Yurttaşların her biri bizim için değerlidir. İşte bu yüzden seçim yasası güncellenecek. Seçim barajı düşürülecek. Milletin meclisinde herkes temsil edilecek. Tüm insanlar doğanın bir parçasıdır. Haliyle doğa bize, biz doğaya emanetiz. Bu yüzden doğanın da hakkı anayasal güvence altına alınacak. Halkın ihtiyacını en iyi en yakınındakiler, yani belediyeler bilir. Bu yüzden yerel yönetimlerin ödenekleri artırılarak halka etkin hizmet sağlanacak. Ayrıca kayyuma geçit yok. Seçimle gelen seçimle gider. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci yüzyılı akıl, barış, refah ve güvenle kurgulayacak. Geçmişte yaptığı gibi bugün de geleceği inşa edecek. Mutsuzluğun ve umutsuzluğun bu ülkenin güzel insanlarını esir almasına izin vermeyeceğiz diyorsanız sizi de C H P'ye bekleriz.